Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rulo pasta yapacağız. Yaptığınıza pişman olmayacağınız, pastaneden aldığınız rulo pastaları aratmayan, tadı nefis, leziz, yapması kolay, evdeki malzemelerle yapılabilen, yapım süresi 30 dakika, tüketilmesi 10 dakika olan bu pastaya bayılacaksınız. Şimdi pastamızın yapımına geçelim. Kabıma 4 yumurta kırdım. 1 su bardağı toz şeker ilave ettim. Blenderımla iyice şeker eriyinceye kadar çırptım. Üzerine 1 su bardağı un ekledim. 1 paket kabartma tozu döktüm. 4 tatlı kaşığı kakao ilave ettim. Blenderımla malzemeleri iyice çırptım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye kek harcımı döktüm. Harcı iyice tepsiye yaydım. 175 derece fırında 7 dakika pişirdim. Tencereme 2 su bardağı süt aldım. 1 su bardağı toz şeker döktüm. 2 yemek kaşığı un ekledim. 1 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Buğday ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz, fark etmez. 1 paket vanilya ekledim. Çırpıcıyla malzemeleri iyice karıştırdım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişirdim. Pişirirken sürekli karıştırdım. Piştikten sonra yarım paket margarin ilave ettim. Ocağımın altını söndürdüm. Muhallebinin sıcağıyla margarini erittim. Gördüğünüz gibi margarin eridi. Bu işlemi karıştırarak yaptım.
Rulo pastamın keki pişti. Piştikten sonra yağlı kağıttan çıkardım. Kabıma 1 su bardağı süt aldım. 1 paket sade krem şanti ekledim. Blenderla iyice çırptım. Çırptıktan sonra buzdolabına kaldırdım. Cezveme 1 su bardağı süt aldım. Yarım paket çikolata sosu ekledim. Orta ateşte kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirdim. Çikolata sosum kaynamaya başlayınca ocağımı kıstım. Kısık ateşte pişirdim. 3 adet muzu tabağıma dilimledim. Kekimin üzerine hazırlamış olduğum, soğuttuğum muhallebiyi döktüm. Bu işlem uzun olduğu için bu videoyu hızlandırdım. Hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Muzları sıraladım. Rulo şeklinde sardım. Krem şantiyi buzdolabından çıkardım. Rulonun üzerine yaydım. Düzleştirdim gördüğünüz gibi. Hazırladığım çikolata sosunu üzerine döktüm. Her tarafına kaşık yardımıyla yaydım. Kalan muzları rulo pastanın üzerine dizdim.
Yarım paket Hindistan cevizini serptim. Gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla kestim. Gördüğünüz gibi şimdi için dokusunu size gösterdim. Servis tabağına aldım. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle nefis bir rulo pasta. Herkese bu pastayı yapmayı tavsiye ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi günler.